Arkadaşlar merhaba. Ben Özgür Maral. Şu an MT4'üm açık bir şekilde yatırım için Euro dolar paritesine bakıyorum. Bir önceki kanal boyu, kanal trend yönü yukarı iken şuradan itibaren kırılmış, aşağı doğru gitmiş bir trend görüyoruz. Bir dakikalık trend de şu an aşağı doğru gözükmekte. Investing.com'a baktığımız zaman orada da öneri olarak sat ağırlığı da gözüküyor. Binary Book'a geldiğimiz zaman yatırımcılar şu an için alım pozisyonunda, yani genel olarak gün içinde. Fiyatı takip edelim biraz. Ona göre karar verelim arkadaşlar. Bir tarafta 60 saniye açık. Bir tarafta pardon 5 dakika açık. Bir tarafta dakikalık durum gözüküyor. 5 dakikalık durumda bir yukarı meyletmiş. Dakikalıkta aşağı doğru gözüküyor. Yön olarak, yön itibariyle. Şimdi biraz fiyat takip edelim. Açık pozisyona getirelim. Bu arada bakiyemizi bir kontrol edelim. 12.984 dolar. 9 Mart. 115'i baz aldık. Birçok yerde düşüş olarak gözüküyor şu an. 115'i baz alalım ve bir süre takip edelim fiyatı. 115, 118. Alta ve üste nereye gidecek acaba? Ona bakıyoruz. 120'yi gördü üstte. 129'u gördü. 115'i görmüştük bir ara. Bu arada bakalım şu an bir dakikada bir şu anlık olarak bir çıkış gösteriyor. Ama trend yönü aşağı oldu. Buradan görülebilir. 5 dakikada ise trend yönü yine aşağı olduğu gözüküyor. Buradan bir başlangıç yukarı doğru yapmak isteyebilir tabii ki.
Biraz acele etmeden devam edelim. 129'u görmüştü. Altta 115'leri gördük. Daha da aşağısını görmedik. Bir dakikada şu an bir çıkış var. Yani kanal yönü aşağı olduğu halde şu anlarda bir çıkış içerisinde. Teknik analiz kısmında trinvesting.com'da 5 dakikada şu an ala döndü ama aşağılar henüz bunu desteklemiyor. 1 dakikada nötr pozisyonda. Bir süre beklenebilir arkadaşlar. Ben de o işi yapacağım. Biraz bekleyeceğim. Evet, değişen fazla bir şey yok. 116'lardan 115'lerden aşağı inmiyor. Ve net bir kararlılık göstermiyor. 115'in altına inmediğine göre buradan bir alım tacirlere de uyarak bir alım denedim. Bakalım ne olacak arkadaşlar. 115'in altını hiç görmedim çünkü. Epey bir takipten sonra tacirler de alım diyordu. Biz de o şekilde gördük. Yani bu 115'in yani 10 115'in altını görmeyeli bir 3-5 dakika oldu. Demek ki orayı bir ciddi bir destek seviyesi yapmış. Dolayısıyla biz de oradan aldık. 118'ler. 115'in altını henüz görmedi. Görürse ona göre bir davranırız. Yatırımcılar da alım yönünde çalışıyordu. Buna güvenerek bir alım olayı yaptık. 18'e 15. 15'in altını görmedik. Bu bizim yukarı çıkabileceğimizi gösteriyor. Ama kırarsa aşağı doğru ona göre bakacağız. Ama yukarıda çıkabilir. Son bir saniye kaldı ve ilk adımı kaybetti. İkinci adımı yine 115'ten girdik. Birinci adımı kaybettik. 115'in altına inmedi. Bakalım nasıl bir vaziyet gerçekleşecek. Fiyatı takip edelim beraber. Şu an 109'lara falan indi. 109. 115'in altına ilk defa geldi. Bakalım nasıl bir reaksiyon gösterecek.
Bu sefer 110'larda takıldı. 50'yi hazırlayalım. 110'larda takıldı bu sefer. 109. Bir daha deneyelim bakalım bir yukarıya. Üçüncü adımda. Aynı yöne doğru. 109 ve 110 görüyoruz son zamanlarda. Şu an baş baş 103'lere düştü. Son 26 saniye. 103'lere düştü. Biz 109'dan girdik. Şimdi az sonra bir dördüncü adımı deneyeceğiz. Oraya kaldı. Sonra bir euro doları değiştireceğim. Pek hoşuma gitmedi vaziyeti. Ama buradan şimdi artık başka çare yok. Deneyeceğiz. Dördüncü adıma bir 50 dolarla girdik. Yine aynı yöne bir de 100 dolarla girelim. 150 dolar koyduk. Şu an artık buradan biraz yukarı bir ivme bekleyeceğiz. 104'lerde tutunduysa umarım yukarı doğru bir hareket gerçekleşebilir. Çünkü 3 dakikadır iniyor. Bir düzeltme yapacaktır umarım diye düşünüyoruz. Donuk bir seyir geçiriyor Euro dolar paritesi. Dolayısıyla eğer buradan vaziyeti kurtarabilirsek bir müddet başka paritelere dönebilirim. Çünkü bu pariteyi pek hoşlanmadım açıkçası şu anlarda. Bir gıdım ileri giderse şunu da alabileceğiz. 100 dolar daha önemli çünkü biraz yukarı çıksa şuradan alabileceğiz. Alttaki aldı, üstteki bağlı geliyor gibi. Bir gıdım çıktı nihayet. Bir gıdım çıktı nihayet. 256,5 dolara sanırım almış olduk. 108'e çıktı, kapandı. Kazandı. Son saniyelerde aldı. Ve bakiyemiz 13.000 doları buldu ve geçti. Ve ben bu partiyi şu anlık terk ediyorum arkadaşlar. Pek hoşuma gitmedi şu anki vaziyetleri. Bakalım başka neler var elimizde.
İngiliz pound Amerikan dolarında durum ne? Şunu da o şekilde yapalım. İngiliz pound Amerikan doları %70 veriyor. Yatırımcılar düşüş söylemiş, görmüş. 5 dakika yine buraya açalım. Evet. 5 dakikada bir çıkış. Şuradan şuraya doğru. Bir dakikada şu an yatay. Bir de bunu MT4'ten bir bakalım. Bakalım ne oluyor, orada ne oluyor. Şunu alıyoruz buradan sağa doğru. Sahanın içine bırakıyoruz. Trend yukarı taraflı gözüküyor. Buradan artık desteğe dokunmuş. Buradan yukarı çıkış mümkün olabilir. Bir de 5 dakikaya bakalım. 5 dakikada yatay bir seyir gibi gözüküyor şu an. Yatay bir trend var. En son düşüş görmüş ama bunu eğer kırarsa şunu moving average'leri, bakın moving average yazıyor üzerinde. Arkadaşlar buradan yukarı doğru gidişat yapabiliriz. En önce bunu bir dakikada göreceğiz. Bakın bir dakikada başlamışım. Bakın şu uzun çubuk gösterdi. Trend yukarı. Bakalım biraz da fiyata bakalım. Çok uzun bir çubuk uzadı şuradan. Yatırımcılar düşüş demiş ama uzun vadede şu an bir çıkış. Bakalım şu yeni açılan şeylerden açacağım. Bu da çıkıyor. Alalım arkadaşlar 5 dolarla. Bakalım fiyat nerelere gidiyor. 222'yi falan gördük şu an. 222 gördük alttan. Üstten nereye kadar gidebileceğini şu an için bilmiyoruz. İşte 223'e geldi şu an. Buradan ne yapacak? Aşağı mı inecek, yukarı mı çıkacak? Onu göreceğiz. MT4'e bakalım. Bayağı bir çıkmış bir dakikada. Kanal aşağı ama şunu yararlanmak istedim şundan. 5 dakikaya bakalım. Yatay bir trend var. Şunu parçalarsa girmesi daha iyidir ama sanki bir yukarı çıkış olacakmış gibi gözüküyor. 223'ten aşağı bir 222'yi gördüm. 20'yi hazırlayalım. Şu an 23'te. 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi 223'ten bir daha bir deneyelim. Altta bakalım ne olacak. 24'ten almış. Burada görebiliyoruz. Şimdi artık onun biraz geçmesini bekleyeceğiz. Yukarı doğru 223'ten aşağısını görmedik şu anlarda. Anlarda görmedik.
Şu an gri pozisyonda bakıyoruz. Aynı, yani bağlı bir şekilde durmakta. Son 23 saniye gelirken biz de bu ayarlamayı yapalım. Üçüncü adıma gerek olabilir. Gerçi 20 ise eğer onu tekrar etmekte fayda var, onu bilemeyeceğim. Bağlı kalırsa. Son anlarda bir ufak yukarı atılım bekliyorum. 224 224 olarak kaldı. Bağlı gelecek ve onu da görmüş olacağız ki pozisyonu bağlı bir şekilde bize teslim ediyor. Karar veremedi. Bağlı diyecek orada. 24 ile bir daha devam edelim. 24'ten tekrar açıldı ve 24 olarak bağlı bir şekilde devam ediyor. Şimdi bu artık bir yerde karar verecek. Ya yukarı çıkacak ya aşağı inecek. Dakikalık pozisyon açalım. Umarım yukarı doğru gider. Ama aşağı indi. Aşağı kırdı. Onu görebildik. Şu hareket gerçekleşti. Bir dakikada bakalım. Aşağı doğru bir iniş yaptı. Buradan. Ama bir toparlama, ufak bir toparlamayla gelebilecek gibi. 204 bunun bir de çıkışı olacaktır. Aynı yöne ısrar edeceğim şimdi. En son indiği yer dakikalık şurada olmuş. Daha da aşağı inmemiş. 203'lerde kaldı bu sefer de. 3 saniye, 2 saniye. Umarım artık buradan 3. adımda bunu kaybetti çünkü yukarı doğru alır ve diğer adımları da kurtararak durumu kurtar. Şimdi açıyor bakın yukarı doğru. Bir ufak düzeltmeden istifade edip bunu almamız lazım artık. Bir puan bir düzeltme yaptı yukarı doğru. Bunun bir devamını bekliyoruz. Tabi her şey mümkün. Aşağı ve yukarı vurabilir. 211 yukarı doğru düzeltti. Ama gene geri geldi 205'lere, 206'lara. Umarım son 30 saniyede ya böyle kalır veyahut da yukarı doğru hareketine devam ettirerek bizim para kazanmamıza vesile olur. 20 saniye böyle kalması dahi yeterli. Şu an bakacağız, bekleyeceğiz. Son 10 saniye girildi. 211'i tekrar gördü. 209, 211. Oralarda biraz kalsın. Hatta biraz daha çıksın. Umarım. 6, 5 saniye bakın 4, 3. 3. adımda bunu almış olacağız. Umarım 1, 0. Hadi bakalım bizi üzme. Evet geldi. Arkadaşlar pozisyon ve 85 doları burada görmüş oluyoruz değerli arkadaşlar.
Kazandı yazısında beraberce görüyoruz ve yukarıda 13.026 dolara bulduk. MT4 şablonda şu an aşağı doğru tekrardan bir adım aldı. Yani ya bu kanal yönünü takip edeceğiz veya fiyat aralığını takip edip uygun zamanda alıp uygun zamanda düzeltmeleri bekleyip şey yapacağız. Bir de Amerikan dolar Japon yenine şöyle bir atalım, ne oluyor? Çıkış var. 5 dakikada. 1 dakikada iniş var. 1 dakikada iniş var. 5 dakikada çıkış var. Peki firmada ne var? Firmada ne var? Bakalım. Şunu açtık. Dakikalık. Şuradan da yine bir birimi değiştiriyoruz. Japon yeni. Yatırımcılar alım öngörüyor, gözüküyor. 5 dakikaya tekrar bakalım. 5 dakikada sanki burayı moving average'i kırdı kıracak. Kırarsa devam eder, gider. Sıkıntı yoktur. Birini kırmış. Alttakini kırmış. Moving average'i. Buradaki moving average'i de kırmak üzere yukarı doğru. Bu alım yapılabileceğini gösteriyor bize. Bakalım. Firmadaki seçim de alıma doğru dönük olduğundan 339, biraz da fiyatı takip edebiliriz. 339. Böylelikle 3 para biriminden takastan, döviz çiftinden daha doğrusu şey yapabileceğiz. Burada donmuşa benziyor sanki. Donmuş ve şu an hiçbir hareket yapmıyor. Şunu biraz kırıp yukarı giderse 5 dakika çok rahat devam edilebilir. 1 dakikada şimdi buralara asılmış bir yeşil göstermiş burada. Ama genel trend 1 dakika için ama yani bu anlık değişebiliyor. Şu an için trend aşağı gözüküyor. 5 dakikada trend yukarı gözüküyor. Yeşillerin çok ağırlıklı olduğu gözüküyor. Moving average'in şu üstüne azıcık çıktığı zaman çok güzel olabilir her şey. Biraz küçülteyim. Evet. İşte böyle. Üstüne çıkmış gibi sanki. Yatırımcılar da o şekilde. 339'du görmüştük. Şu an 347. Belki daha da çıkacak.
Bakın. Yukarı doğru hareketli. Moving average'in birini kırmış, ötekini geçmek üzere. 350'ye vurdu. 339'dan alsaydık şu an çok daha güzel bir yerde olacaktı. Bakalım buradan geri verecek mi kendine? 339 gördük çünkü altta. Biraz inerse alacağım şimdi yukarı doğru. Daha iyi olsun, garanti olsun diye. Dolar da uygun aslında. Ve daha da beklemiyorum ve yukarı doğru yatırımcılar yönünde alımımızı gerçekleştiriyoruz. En son 339'ları falan gördük burada. Şunu saymıyorum, 113'ü. Dolayısıyla şu an 333'ü indi. Orayı da görebildik. 5 dakikasının yolu açıktı. Bakalım halen öyle mi? Buralarda üstünde tutunmaya çalışıyor. Bir sıkıntı yokmuş gibi gözüküyor. Yatırımcılar da o yönlü. Bu adımı kaybedebilir. 333'ü akılda tutalım. 5 dakika. Yani yukarı gözüküyor. Bu son 15 saniye kala 333'te takılı kaldı. 20 ile deneyeceğim şimdi ikinci adımı. Aynı yöne doğru devam etmek istiyorum ve makul 27'ye de indi. Peki. İnsin bakalım 27'ye de. Şuradan umarım 327'lerde falan yakalayıp alabiliriz. 328'den aldım. Yatırımcı yönü gibi üste doğru devam etmesini bekliyoruz. 327, 328. Biz de oradayız. Biraz kendini üst tarafa doğru atması lazım. Ve attı. 331, 328'e tekrar geldi. 331. Demek ki oralara çıkma kabiliyeti var. Hatta daha da yukarı çıkabilir. 339'lara falan bulabilir diye düşünüyorum. Son 8 saniye. 7, 6, 5, 4. Hadi yapma bunu, son saniyede 2, 1, 0. Son saniyede arkadaşlar belki de kaybettirdi, bilemiyorum. Bak bekleyeceğim. Ama kaybetmişe benzemekte. Son saniyede kaybetti. 50 ile devam ediyorum. Bu sefer çıkabileceğini umuyorum dediğim yere.
Az öncekinin saniye farkıyla yani bir puanla diyelim artık kaybetti. Alacak zaman kaybetti. Olabiliyor bu tip şeyler. 323, 325, biz kaçtan gittik? 326'dan. Evet, 328'e geldi. Hadi bakalım artık bizim yüzümüzü kara çıkarma. 10 saniye inme artık. Yukarı doğru bir iki adım at. Hadi bakalım 333'leri buldu tekrar. Yine son 2 saniye. 1, 0 bu sefer çekirge 1, 2 sıçrar. Üçüncüsünde bunu yakalarız. Bakın 85 dolar geldi. Tabii ki 70 dolar içerideydi. 15 dolar kazanmış oldu. 13.036 dolar. Değil mi? 13.036. Arkadaşlar şimdi bitmiş pozisyonlarda durumu bir kontrol edelim. Bakın önceki günlerden beri getireyim size. Hani bir günlük değil. 9'unu da yaptık. 8'i, 7'si, 7'si devam. Bakın önceki günleri de gösteriyorum arkadaşlar yani. Devamlı. Devamlı arz ediyor. 3'ten başlayalım. 3'ten şuradan başlayalım. 20 doları ne yapmışız? Ayın 3'ü bakın. 3. ayın 3'ü. 3 Mart yani. 20 dolar kazanmış. İkinci adımıdır o. 5 dolar sonra kaybetmiş. İkinci adımda kazanmış. 5 dolar kazanmış. 5 dolar ilk adımda kazanmış. 5 dolar kaybetmiş. 20 dolar kazanmış. 5 dolar pardon 5 dolar kaybetmiş. 20 kazanmış. 5 kaybetmiş. 20 kazanmış. Sonra yanlışlık yapmışız. 5 gireceğimize 20 girmişiz. O da kazanmış. Şimdi bir önceki sayfaya gelelim. Ayın 7'si 5 bağlı gelmiş. 5 kaybetmiş. 20 kaybetmiş. 3. adımda kazanmış. Sonra 3. adımda kazanmış. 5 kazanmış ilk adımında. 5 kaybetmiş. 20 kazanmış. 5 kazanmış. 5 kazanmış. İkinci adımda kazanmış. 5 ve 5 ilk adımlarda kazanmış. Sonra pariteyi değiştirmişiz. Yine ayın 7'si 5 kaybetmiş.
Sonra 20 kazanmış. Yine ayın 7'si. 5 kaybetmiş, 20 kazanmış. 5 kazanmış, 5 kaybetmiş, ikinci adımda kazanmış. 5 kaybetmiş, 5 kaybetmiş, 20 kazanmış. 5 kaybetmiş, ikinci adımı yanlışlıkla yine 20 koyacağımıza 50 koymuşuz, kazanmış. 5 kaybetmiş, <laughs> yine burada yanlışlıkla 50 koymuşuz. Veya bilerek, bilmiyorum artık, hani pozisyona güvenerek. İkinci adım 5, birinci adım 50, ikinci adım 100 kaybetmiş. O an bir fırtınaya tutulmuşuz. Bu üçüncü adım. Yani öyle geldi, görüyorsunuz. Şu dördüncü adım olarak atmışız. 250, 250. İkisi de kaybetmiş. Dördüncü adımda kaybetmiş. Bazen artı bile kalıyoruz. Geçenki videoda göreceksiniz ve güvenip şuradan sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane 250, hatta 6 tane mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 250 dolar koyup kazanmışız. Sonra tekrar başa dönmüşüz. 5 kaybetmiş, 20 kaybetmiş. Gelelim sayfanın başına. 50 kaybetmiş. Sonra dördüncü adım kazandırmış. 150 dolar dördüncü adım normali. Yani şu an günümüzü gösteriyoruz. Sonra 50 kazanmış, 100 kazanmış. Yani dördüncü adım. 5 kaybetmiş, 20 bağlı gelmiş. Tekrar koymuşuz, kaybetmiş. 50, üçüncü adımda kazanmış. Sonra 5 kaybetmiş, 20 kaybetmiş, 50 kazanmış. Ve o şekilde olayı bitirmişiz bugünlük. 13.036 dolardan kazancımız 13.000 doların üstüne çıktı. 36 dolara. Bu şekilde bugünkü yatırımı bitiriyoruz. Dileyenler alttaki linklere müracaat edebilirler arkadaşlar. İsteyenler ve istekli olanlar. Ben bu firmada yatırım yapıyorum ve bir sıkıntısını görmedim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. E-kitap da var orada ücretsiz. Ona da bakabilirsiniz. Hoşça kalın, iyi akşamlar.